Hepinize selam dostlar, hepiniz yepyeni video hoş geldiniz. Car Mechanic Simulator kaldığımız yerden devam ama çok farklı bir video ile karşınızdayım. Çünkü bugün Forza Horizon'da yaptığımız o kumar serisini burada da deniyor olacağım. En azından biriktirdiğim kadar kutuları açıp sizleri heyecanlandırıyor ve sevindiriyor olacağım. Ben de mutlu olacağım tabii bunu yaparken. Şimdi S S'imi aldım. Ne kadar X P'm olduğunu, ne kadar mavi puanımın olduğunu ve ne kadar paramın olduğunu görebilmek için. Ardından bütün kutuları açacağım. Ondan sonra da aynı işlemi yapacağım. Tabii ki de kutuların tamamı bu değil. Burada iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane en son e, almam gereken kutular vardı. Ondan öncesinde de yirmi küsür tane burada olması lazım kutular. <laughs> Lan hepsini o tarafa aktaramıyor muyum? Nesneyi taşı. Ha, taşıyormuş aslında. Tamam. Böyle yaptığım zaman elimde görüyorsunuz. Burada hiçbir şey kalmadı. altı, yedi, üç, dört sanırsam değil mi? yirmi sekiz, otuz iki tane kutu var galiba. Yanılmıyorsam otuz iki. otuzu geçtiğinden eminim yani. yirmi dörtler falandı. Sonradan da bir on birse otuz beş olması lazım ama. Acaba. Bir sayfada on sekiz tane, pardon yirmi bir tane var. yediden değil mi? Aynen, bir sayfada yirmi bir. Ha yok, bir dakika, yirmi sekiz. Burada otuz beş oluyor. Ondan sonra otuz dokuz tane kutu var. Neredeyse kırk kutu. Seviyem otuz dokuz iken acaba böyle bir elliye yaklaştırabilirim beni. Bir dört beş seviye atabilir miyim üstüne bakacağım. Öyle olursa bundan sonra yine kutuları biriktirmeye devam ediyorum. O zaman hazırsanız başlayalım. Birazcık randomumsu atacağım. Bütün kasaları. <laughs> Hey, kasa açıyoruz. <laughs> Oley. Şimdi S S'ini alayım. Şimdi bir. Güzel. Ahır konumu gelmesi iyi. üç. bir, üç, iki, dört benim klasiğimdir. Ee, bir tane bonus çıktı. Aslında bunları da saymamız lazım. Kaç tane daha kutu çıkaracağız? Kredi geldi. Para istemiyordum. X P olur. X P'ye fitim. üç beş deneyeceğim. Ahır konumu geldi. Yani bir kutu daha bulduk sayılabilir. Tabi gidip alamadık ama. Benim klasik böyledir. bir, üç, iki, dört ee, ve tabii ki de üç, beş. Genel kodlarım bu şekilde ama değiştireceğim muhtemelen. Random da yapacağım. Şu an olduğu gibi misal beş, beş ve iki yapabilirim. Ahır geldi. Mavi puanlar. dört, üç, üç, dört. Ya hadi kardeşim bir of sev iki seviye attık aslında. Güzel. Seviyenin ilerlemesi her zaman artıma. Ama şu an kutu arayışındayım birazcık daha. iki, üç. Yine ahır konum geldi. Sonsuzluğa doğru gitse keşke. Yine ahır geldi. Kutu gelsin lütfen. Kredi hiç istemiyorum. En son isteyeceğim şey kredi aslında.
iki dört yine kredi geldi. X P geldi. Mutluyum. Level kırk iki. Nasıl ya? kırk üçe geçmiş olmam gerekmiyor mu benim? bir ve beş yapayım. Of güzel. Sonunda ikinci kasayı bulduk. üç beş. Kasa gelsin hocam. Harika. üç oldu kasa. bir dört yapasım var ya dört bir fark etmez. Süper şu an. Çok iyi. Dördüncü kasayı da buldum. üç bir. Beşinci kasayı da buldum. <laughs> Çok iyi. Böyle sonsuz dek gidiyormuşuz. Beşinci kasa da geldi. Allah! Arda geldi. <laughs> Çok iyi. Bunu sonsuzluk şeklinde devam ettireceğim bu arada. Gittiği kadar. Ay! En büyük bonuslardan biri bu muhtemelen. Bal moduna bağladık. Heh. Ya kredi değil de şu X P olarak gelse iki bin X P ne güzel olacak. Direkt bir seviye atlıyorum. bir ve iki. Yakın dip dibe açalım. Kredi istemiyorum kardeşim ya. Aa. altı kutum oldu toplam. Kutu sayısını unuttum bak. Mavi puanlarım sayısı bu kadar fazla olmasa umursardım belki ama şu an umurumda değil. Kasanın gelmesi güzel. yedinci kasa olabilir bu. sekizinci kasa muhtemelen ama hala kredi bulamadım. X P pardon, kredi diyorum. sekizinci kasa ve ahır. dokuzuncu kasa. Çok güzel. Heh, sonunda X P geldi. Nice. sekiz yüz X P. En son dokuzuncu kasam çıkmıştı. Çünkü bir kasa daha geliyor hissediyorum. Tüh, gelmedi. X P tamam. Seviye kırk dört oldum. Harika gidiyoruz. Vallahi beklediğimden çok daha hızlı ilerliyor seviyem şu anda. Seviye ellide zaten başarım var ama seviye elliye ulaşacağımı düşünmüyorum. Tabi her defasında iki bin dört yüz puanın olması, sabit olması, her geçen sefer daha kolay, daha zor olmak yerine stabil gitmesi iyi bir şey. dokuzuncu kasayı buldum artık. iki dört eski formül, onuncu kasa. X P'm harika geldi. Çarpanla beraber mi geliyor bu, anlamadım. Seviye kırk beş oldum. Ben seviye şaka maka zorlarsam elli yapacağım gibi duruyor. Baksana çarpı iki gel. Ha, ben uzman modunda oynadığım için çarpı iki geliyor her şey. O zaman ben ellinci seviye açarım gibi. Kredi gelsin. on birinci kasam bu. Bir sonraki krediyle zaten X P ile pardon kredi diyorum sürekli. Of, on ikinci kasam on bir mi? Ay, saymayı unuttum ya. Çok önemli değil. Tamam, X P geldi. Seviye kırk altı oldum. Bir kasa daha buldum. Harika.
iki bir. Ah. Kaç kas açtık toplam sayarsınız artık, bana yorum olarak bildirirsiniz. Ya şu iki bin X P gelse. Çok merak ediyorum. Yani toplamında otuz beş artı üç, otuz sekiz tane kasamız vardı. Ama sanırsam elli kasadan fazlasını açıyoruz biz zaten. Hadi X P istiyorum. elliye ne kadar yakın olabilirsem o kadar iyi. Yapma kredini, ne yapayım, zenginim zaten. Hah. Ya bu maviymiş. X P de ye- yeşil ya burada. Ama kartta mavi çıkmıyor muydu o da ya? Yok. Yeşil çıkıyor galiba. Çok kötü çıktı ya. İstemediğim iki şey çıktı. Abicim lütfen artık yeşil çıkabilir mi? Ya arkadaşım yeter. Aa, ahırım da var beş on tane biliyorum. Onları da gidip onları da açacağım da. Sonunda oh be yeşil geldi. Seviye kırk yedi olamadım ama. Kaç kasam kaldı göremiyorum. Yazıyorum burada altı gibi bir rakam gördüm gibi geldi. bir üç eski klasiğime dönüyorum. kırk yedi oldum. on sekiz kasa. Of gönlüm rahat, tamam. on sekiz kasada muhtemelen bir sonraki seviyeyi ben bulabilirim. Seviye kırk yedi. Hadi lan elli olsun lan. elli istiyorum. Şu an büyük hedef seviye elli. En büyük hedefimiz o. Hayır. Yeşil çıksın. Şöyle büyük para bonusları olsa elli binler, yüz binler çok daha güzel olurdu da. Öyle şeyler yok. Ya da böyle bir araba çıksa, anladın mı? Need for Speed'deki gibi. Bon-, boss'u yendikten sonra of en çok istediğim iki şey geliyor yemin ediyorum. Boss'u yendikten sonra geliyor ya böyle seçiyorsun beşten birini anahtar, işte para, polisten kaçma. Öyle şeyler olsa büyük bonuslar da isterdim. Bir dahaki oyunda yapsınlar onu. Ya da ne bileyim Forza'nın o çarkın yanında süper çark gibi farklı daha büyük bonuslu çarklarını, ya kasa açılımı gibi bir şeylerini de getirebilirler. O da iyi bir seçenek olur. Oh X P, oh canıma değsin, kırk dokuz oldum. elli oluyorum ve başarım geliyor. Tabii ekran paylaşmadığım için siz göremeyeceksiniz ama o başarımı alacağım. Çok heyecanlıyım. <laughs> Ama başarım gelmedi. Ama başarım gelmedi. Seviye elliyim. Daha da üstüne gitmeyecek. Başarım muhtemelen buradan... Aha geldi başarı. Tamam. The Mechanic. The Mechanic. Başarı bu bu arada. Oh be oley ya. Tamam, hedefime ulaştım arkadaşlar. Ahırlara gitmeme gerek kalmadı. Bir sürü de ahır bulduk. Seviye otuz dokuzdan seviye elli oldum dostlar.
Siz düşün yani on bir seviye ilerlettim. Kasaların tamamını da açmadık daha. Vallahi yüz tane kasam olsaydı demek ki sonsuzluğa doğru gidecekmiş. yüz kasadan ortalama bir kırk tane de biz bulurduk. X P elli bir devam ediyor bu arada seviye. Ben ellide durur diyordum ama durmadı. Yine bir kasa. Artık ne açacağıma şaşırdım ya. Random sallıyorum. Buraya da uzman modun çarpı iki yapmalar hoş olmuş bu arada. Normal gelseydi daha zor olacaktı her şey. Ahır konumu yine bir X P. Seviye elli beşe doğru yol, yelken açtık galiba. Yine bir ahır. Kasa. Son dört kasam kaldı bu arada. Bununla beraber mi bilmiyorum ama. Yine ahır. Kaç tane? yirmi tane ahır falan çok rahat bulduk galiba. Yani ahırda üşenmezsen gidip bulacağım dersen orada yirmi tane kasa var. Misal şey seçeneği olsaydı on tane yirmi tane ahırın var. Dilersen sen uğraşma, iki ahır karşılığında sana bir kasa verebilirim. Gitme falan derse onu değerlendirdim misal. yüzde elli elli. Son bir üçümü değerlendiriyorum. Ve seviyemi elli dört yapıyorum. Bir de bir tane de ahır da bulduk. Vay arkadaş. <laughs> Enter'la, enter'la, hepsini enter'la. yirmi altı tane de ahırım var dostlar. yirmi altı tane kutu çıktı. Kendini ödedi kesinlikle. Bakın otuz sekiz tane kutu biriktirmiştim. otuz sekiz kutu bilmiyorum kaça döndü. Eminim elli sekiz olmuştur yani. yirmi kutu veya yirmi beş kutu rahat bulmuşuzdur. Neredeyse yüzde altmış yetmiş oranında zaten ekstra kutu açtırttı o kutuları bana. Bir de üstüne yarısı kadar, yar-, yarısı diyorum yüzde yetmişi kadar, yüzde sekseni kadar da ahır haritası buldum. O ahır haritası sayesinde yine kutu bulacağım. Yani çok verimli bir işmiş aslında. Biz dükkan falan işletmeyelim. Ama para bakımından değil. Para bakımından değil. Şurada bir S S daha alayım ben. Şimdi önceki S S'lere bakayım. Hemencik farkı söyleyeyim size. Şimdi ilk başladığımızda seviye otuz dokuzdum. dokuz yüz seksen dört X P'm varmış. Şu an seviye elli dört oldum. Yani on beş seviye ilerlettim. Bilmem altmış tane kasam açtık toplamında, artık sayısını, e, sayıp öğreneceğim kurguda. Ondan sonra mavi puanlarım yedi milyon dört yüz doksan altı bin varken şu anda yedi milyon beş yüz sekiz bin. Yani, e, on iki bin mavi puan kazanmışım.
Bir arabanın üçte birisini tamamlayabilecek kadar yetiyor bu mavi puan aslında. Para olarak da altı yüz iki binim varken şu anda altı yüz elli üç binim var. Yani elli bir bin dolarda para kazanmış oluyorum, haberiniz olsun. Böyle bir istatistiği de sunmuş olayım. Bu videoda böyle olsun. Kısa olacak ama güzel olacak, eğlenceli olacak. Sizler de sıkmayacak. Ee, en azından yapmak istediğim ana görevim olan seviye elliyi yaptım. Bunun için de mutluyum. Bu arada Jaguar'ın e, E-Type'ı galiba bu, yanılmıyorsam. Aynen E-Type'ını da çöplükte buldum gezinirken. Yakında bunun da modifiyesi gelecek. Burada Silvia'm. Onun yanında da e, iki bin değil bu. Es-, eski Skyline işte Fairlady. Fairlady Zen var. Bunun da modifiyeler gelecek, haberiniz olsun. Car Mechanic macerası tam gaz devam ediyor. Bir sonraki bölümde veya buna benzer bir kasa açılımı daha yapabilirim. Orada görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.